Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz Türkiye'nin gündeminde yer alan olayda çok önemli gelişmeler yaşandı. Bu gelişmeleri size aktarmaya devam etmeden önce lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açarak en güncel gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Lütfen, biliyorsunuz kanalımıza şu anda saldırılar var arkadaşlar. Bundan dolayı lütfen videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haksız yere kanalımızdan ihtar atan kişi ve kişiler var arkadaşlar. Lütfen bunlara dikkate alarak lütfen kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayalım. Biliyorsunuz konu olan programda Tokat'ın Almus ilçesi 17 Aralık tarihinden beri kayıp olan 64 yaşındaki 5 çocuk annesi ve 12 torun sahibi olan Arife Gökçe henüz bulunamamıştı. Tüm okların üzerine çevrildiği baş şüpheli Sinan Sardoğan'ın kayıp kadının kardeşi Hamide Gökçe'ye de mesaj gönderdiği ortaya çıktı arkadaşlar. Programı takip edenler hakkında 23 adli işlem bulunan baş şüpheli Sinan Sardoğan'ın tutuklandı mı, gözaltına alındı mı sorularıyla yanıt ararken edinilen bilgilere göre Sapık Sinan olarak lanse edilen Sinan Sardoğan gözaltına alındı. Sardoğan'ın gözaltına alınma nedeni ve görüntüleri ortaya çıkarken emniyetteki işlemlerin ardından mahkemeye sevk edildi arkadaşlar. Ajansların son dakika olarak Sinan Sardoğan'ın tutuklanarak cezaevine gönderildiğini yazdı arkadaşlar. Son dakika gelişmesi olarak geçilen bu olayda cıbıl çıplak geldi karşıma, tövbe estağfurullah diye bir açıklamada bulunan Sinan Sardoğan'ın Hamide teyzeye çilek götürmesi Müge Anlı ile o programda sen çilekleri götürdüğün zaman Hamide teyzenin nasıl bir karşılık bekliyordun? O da çilekleri kabul ettiği için aslında seni beğenmiş mi oluyordu diye sorunca Sinan evet çocuklarım karşıma çıkmaz diyordu bana ifadelerini, yani çocuklarım bana karışamaz diyordu bana diyerek ifade ediyordu ve bu şekilde Sinan Sardoğan yaşlı kadının onu resmen tövbe şekilde söyleyelim. Neyse o şekilde karşısına çıktığını söyleyerek bu şekilde kendisini savunuyordu ve açıklamaları gerçekten sinirleri bozmuştu ve oradaki herkes sinirlenmişti arkadaşlar. Sapık Sinan olarak Arife Gökçe'ye dadanan bu şahıs en sonunda tüm ekiplerin arama çalışmalarından sonra tutuklandı ve cezaevine gönderildi arkadaşlar. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz.